Hazreti Ömer radıyallahu teâlâ anh o münafıktan anlaşmazlığı sual buyurdular ki bu Yahudinin anlattığı gibi midir? Münafık, evet, öyledir. Ama ben peygamberin hükmüne razı olmayıp geldim ki sen hükmedesin dedi. Hazreti Ömer radıyallahu teâlâ anh buyurdu: Siz yerinizde durunuz. Gelip sizin için hükmedeceğim. Varıp evlerinden kılıncını aldı. Geldi ve münafığın boynunu vurdu. Buyurdu ki: Allahü Teala'nın ve Resulünün hükmüne razı olmayan kimseye ben böyle hükmeylerim. O vakt Cebrail aleyhisselatu vesselam ayet ile gelip Hazreti Ömer'e radıyallahu teâlâ anh hak ile batıl arasını ayırt etti demek olan Faruk tesmiye olundu. Bu lakap verildi. Ayet-i kerime budur. Şu kimseleri görmez misin? Sana ve senden öncekilere indirilen kitaplara inandıklarını zannederler. Muhakeme olunmak için tağuta, Ka'b bin Eşref'e gitmek isterler. Nisa suresi 59. ayeti kerime meali. Tağuttan murat Ka'b bin Eşref'tir. Keza Tefsir-i Kadi Beydavi'de şu şiir yazılıdır. İkinci sevgili Ömer-i Adil, batılı mahvedici, doğrunun koruyucusu. Hakkı batıldan ayırmış idi Faruk, sancağının ucu ermişti Ayyuka. İkinci menakıb. Hazret Ömer'in İslam'a geliş sebebini anlatır. Rivayet edilir ki bir perşembe gecesi Habib-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ömer radıyallahu teâlâ anh hakkında dua etti. Duası kabul oldu. Buyurdular ki: Ya Rabbi, şu iki kişiden hangisi sana sevgili ise dini İslam'ı onun ile aziz eyle. Ömer bin Hattab veya Amr bin Hişam. Ertesi gün Kureyş'in büyükleri haremde toplandılar. İşbu Ebu Talib'in yetimi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem zuhur edip aba ve ecdadımızın dinini iptal etti. Putlarımız için faide ve zarar vermez diye kötüledi. Gayretine dokunmuyor mu ki ya Ömer, bu denli kudret ve heybetin, izzet ve satvetin var iken putlara yardım etmeyi, onu öldürmeyi düşünmüyor musun diye tahrik ettiler.
Hazret Ömer'in cahiliye damarı kalktı. Sonu kötü olan bir gayretle kılıncını takındı. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerini öldürmeye giderken Beni Zühre'den Nuaym radıyallahu teala anh hazretlerine rastladı. Ya Ömer, nereye gidersin dedikte cevap verip